Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta vücut ısımızın sürekli değiştiği ve arada donup arada da gerçekten sıcaktan bayılabileceğimiz enteresan bir oyun eklentisiyle karşınızdayım. Eğer daha fazla bu şekilde farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından like yapıştırmayı ve hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bir tanecik köye geldik. Yalnız ben evi bulana kadar gördüğünüz gibi birazcık vücut ısım arttı. Bu yuka oh, yukarıdaki diyorum pardon. Ortadaki top bizim vücut ısımıza göre olan durumları söylüyor ve bu ısıyı da önleyebilmemiz için arkadaşlar gördüğünüz gibi yünden veya yapraktan yapabileceğimiz zırhlarımız var. Kimisi donmayı zorlaştırıyor, kimisi de ısınmamızı zorlaştırıyor. Bunlardan yapabildiğimizi yapacağız ve artı olarak da bir tanecik elitra ve birazcık da havai fişek roketine ihtiyacımız olacak. Bunlarla beraber de kolayca işte bu eşyaları yaparkenki kaynaklara ulaşmamız sağlanır diye bunları da videodan önce almak istedim. Şimdi ilk önce bizim yapmamız gereken su arıtıcısı abi. Su arıtıcısı için bir tanecik kömüre ihtiyacımız varmış. Hatta odun kömürüne, iki tane tahtayı, bir kuma ve üç beş tanecik de cama ihtiyacımız varmış. Şimdi e, gündüz ve galiba öğlen. Hemen bir şöyle güneşe bakalım. Güneş yok abi ortalıkta. Anlamadım, güneşin nerede olduğunu da çözemedim bir türlü. Neyse. Şimdi bizim ihtiyacımız olanları yavaş yavaş toplayalım. Şuradan hemencecik bir odun serüvenine başlayalım. Arkadaşlar şimdi şöyle odun kömürümüzü hazırlarken de tekrar gereken eşyalara bakalım. Şimdi bizim üç dört tane, hatta sanırım altı tanecik, ya dört ya altı tam bilmiyorum. Tekrardan bakarız ona. Hatta şimdiden bir bakalım da kafamız rahat olsun. Şöyle üç dört beş tane, pardon altı tanecik kuma ihtiyacımız var bizim. Şöyle bir uçuşa başlayalım. Şimdi bizim acilen, o bu, bir dakika oyun ne kastı böyle ya? Birazcık kum bulmamız lazım. Kumları toplayınca da artık rahat rahat kendimizi soğutabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü birazdan muhtemelen vücudumuza sıkıntılar olmaya başlayacak. Bu arada ara ara fazla fazla droplar giriyor. Yapacak bir şey yok bunun için, kusura bakmayın. Elimde olan bir şey değil. Aa bir dakika, bakın şu an bildiğiniz vücudum alev atıyor. Şöyle hemen suya girelim ve coslayalım abi. Hemen vücut ısımız düştü gördüğünüz gibi. Neyse en azından şöyle yüzerek şu karttaki şeye doğru gidelim en azından. Şöyle yüzeriz zaten roketle. Tamam, güzel. Şu anda vücut ısımız normale döndü. Hem de şöyle yavaş yavaş kumları da topluyoruz zaten. Şunları da kıralım abi, çok suya dip ve batmadan. Yalnız yavaştan gene güneş başımıza geçiyor. Hemencecik bir suya tekrardan girmemiz gerekecek. Bunu önlememiz için de arkadaşlar bizim bolca güneşe durmamamız gerekiyor. Yani bunu nasıl alacağız diye sorarsanız ya üstümüz kapalı bir alan yapacağız ya da yerin altında bir güvenli alanımız olacak. Şöyle hemencecik on tanecik kum şu anlık bize yeterli olur diye düşünüyorum. Oha bir dakika, bu ne? Baksanıza aşağı doğru gidiyor. Neyse bunda çok bir işimiz yok. Boş verin gitsin. Şöyle vücut ısımız bir düşsün hemen. Vücut ısısı düştüğü gibi de direktmen köye uçalım ki köyde hemen eşyalarımızı yapalım. Zaten yavaştan da gece oluyor. Ve gece olduğunda da çok daha farklı bir sıkıntı daha bizi bekleyecek arkadaşlar. Bu sefer de donma tehlikesiyle karşı karşıya kalacağız. Onunla da uğraşmamak için hemen bir an önce Born abimizi şamarlayıp ve kendimize yapraklardan bir zırh yapmalıyız. Şöyle köyümüze doğru gidelim. Evet abi yavaştan zaten fark etmişsiniz siz de. Artık yanmaktan hasar almaya başladık ve ciddiyle hasar alıyoruz. Şuradan hemen bir içeri girelim. Tamam, güzel. Herhangi bir hasarımızı falan bir durum söz konusu değil şu anlık. O yüzden Bir tık avantajlıyız. Yalnız şöyle bir durumumuz var. Gece oldu. Şu andaki vücut ısımda çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hemen şurada kumlarımızı pişirmeye başlayalım. Şöyle hemen beş altı tanecik kum pişirecektik. Şöyle unutmadan onları da pişirelim. Daha sonra bizim ne ihtiyacımız var? Başka da hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Şu altı kum piştiğinde direkt olayımız hazır olacak. Hatta ben hazır havada böyle iyiyken bir tanecik daha fırınlık eşya toplayayım ki bir fırın daha yapalım. Çünkü cam şişeleriyle beraber su içmemiz gerekecek. Gördüğünüz gibi bir tane de uğraşmamız gereken su barımız var. Bu su barıyla beraber de vücudumuzun su kaybını önleyeceğiz. Eğer yapabilirsek tabii ki de biraz da koyunları vesaire şamarlayıp koyunlardan rahat rahat yünleri toplar ve zırhlı rahatla yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Ben niye bir konuşamadım ya? Onu anlamadım bak. Neyse. Şöyle fırınımızı yapalım hemen. Tamamdır. Bu fırını da buraya koyduk mu? Mis gibi oldu. Burada neyi pişireceğiz abi biz? Şunları normal pişirirsek yeterli olur ama bunları da neyle pişireceğiz? Evet, harika. Neyse bir tanecik daha odun toplayalım. Yavaştan bu arada yaratıklar doğmaya başlayacaktır. Birazcık da dikkatli olursak bizim için çok daha iyi olur bu. Şöyle abicim kütük yanmıyor mu ya? Ciddi mi bu? Neyse şöyle tahtayı çevirelim. Buradan da altı tane camımızı aldık zaten. Biz gidip bir tahtalarımızı alalım. Şöyle tamamdır. Şöyle tahtalı sistem hazırladım ve ortaya da odun kömürünü koydum. Aa bir dakika. Sıkıntı ne? Ha, buraya kum koymam gerekiyormuş. Çok pardon. Hayır dur. Tek kum yanmasın. Tamamdır, güzel. Şu kumumuzu da aldık. Şöyle bir dakika, bunu buraya. Lan nasıldı? Unutup durdum bir anda. Şöyle yapıyoruz ve ortaya da bir tanecik. Heh, tamam. Su arıtıcımızı yaptık. Şimdi bu su arıtıcısını arkadaşlar şöyle buraya koymak istiyorum ben. Burada ne lazım? Bizim gene yakıtı ihtiyacımız var ve kömür istiyor. Ha, kömür istemesi birazcık garip. Neyse yapacak bir şey yok artık. Şuradan da hemen gene bir şişemizi yapalım. Şöyle üç tanecik de su şişemiz var. Hazır gece olmadan arkadaşlar ben tekrardan bir suya doğru uçayım. Daha doğrusu gece olmadan diyorum, pardon. Sabah olmadan suya doğru bir uçalım. Şöyle hemen yaklaştığımızda da sularımızı bir fullleyelim. Şöyle hop abi tamam, ver suları, ver ver ver. Tamam güzel. Şu an donuyoruz arkadaşlar, bakın fark etmişsiniz zaten, hemen mavileşti. Neyse ki çok da bir sıkıntı yaşatmadan hemencecik köye doğru uçuşumuzu sağladık. Bu arada bayağı bir koyun varmış gördüğünüz gibi. Bu koyunlarla beraber de rahatlıkla zırhımızı yaparız. Şimdi buraya indik. Yalnız buraya inmemizde bir sıkıntı yok. Ancak bizim hem Borna'yı bir şamarlamamız lazım, hem de adam akıllı bir yerde uyumamız lazım. Biz en iyisi şuradan şu gölün yatağını alalım. Bir tur uçalım ve şu ağaç tepelerinde veya ne bileyim şu evin tepesinde falan bir yerlerde uyusam iyi olabilir benim için. Şöyle hemen heh, tamam güzel uyunuyor. Şimdi sabah güneşi çok yakmaz zaten diyecektim ki direkt yandık ya. O bayağı sıkıntı oldu şimdi. Hızlıca düşünmemiz lazım. Birazcık daha gene hemen ben bir taş toplayayım. Bir Born abiye saldırabileceğimiz kadar bir kazma yapıp kazma diyorum pardon. Kılıç yapsak bizim için yeterli olur zaten. Şimdi bunları aldık. İyi hoş da bizim fırınlar nerede? Ha, fırınlarımız falan da buradaymış. Güzel. Şimdi ver abicim şuradan bana bir kılıcı. Şöyle tamamdır, kılıcımızı aldık. Ardından da şöyle kırık taşlarımızı alalım. Güzel. Abicim gel bakayım, şöyle bir tane şamarı yapıştırdık Born abimize. Born abi gelirken de bizim birazcık acele etmemiz lazım. Çünkü Born abi de güneşin alnında bayıltmaya çalışacağız. O da ayrı bir sıkıntı olacak.
Tamam, Born abiden beş tane demir aldık. Bu bizim için baya baya iyi oldu. Herhangi bir ağaç yaprağı olsa yeterli olur diye biliyorum. Gene de biz şuradan hemen bulduğumuz direkt orman ağacının yapraklarına falan bir yapışalım. Bunlar bizim için gayet yeterli olacaktır. Yalnız bir dakika, şu an yanıyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Su içsem ne işime yarar benim? Abi su hiçbir işime yaramadı ve ben... Oğlum ne oluyor? Bir dakika, benim acilen suyu uçmam lazım. Bu bayağı sıkıntılı bir şey işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli bayılıyoruz böyle. Hop şöyle abi coslamam lazım. Tamam güzel. Son anda cosladık. Şu elimizdeki kalan üç tane demirle de bizim arkadaşlar acilen bir kova yapmamız lazım ki yanma durumlarını yaşadığımızda tekrar hemen böyle suya atlayabilecek kadar bir rahatlık sağlayabilsin bize. Şöyle suyun içinde bir bekleyeceğim. Birazcık en azından vücut ısımız düşsün. Çünkü şu an bayağı bayağı vücudumuz sıcaktır eminim. Gördüğünüz gibi yanma hasarı alıyoruz ve kalplerimiz bile yanıyor. Bunun önüne geçmemizin de tek bir yolu var. Artık yavaştan kendimizi zırhları yapmak. Abicim gene yanıyorum ki ben. Ben seni nasıl çözeceğim ya? Açlığımdan dolayı mı yanıyorum acaba diyeceğim de insan acıkınca yanmaz herhalde. Yani ben yanmıyorum en azından. Abi şimdi donuyorum neredeyse. Şöyle hemen bir çık abicim. Heh, tamam güzel. Şuradan abicim ağaç yapraklarının arasından ben şurada bir tanecik crafting table yapayım. En azından bir zırhlarımı tamamlayıp öyle gitsem kendi mekanıma benim için çok daha iyi olur gibime geliyor. Evet abi bunu da tamamlayamayacağız gibi duruyor biliyor musunuz? Şöyle hemen acele edelim. Şöyle hop. Abi ne yaptık biz gene? Şöyle ver abi botu. Hemen daha sonra bir tanecik pantolon, bir tanecik, bir tane daha pantolon yapıyorduk. Bir atlet ve bir tane de şey, tamam güzel. Şunları tak abi. Heh tamam. Sanırım yaptım arkadaşlar. Bakayım. Evet artık vücut ısımız değişti. Tamam. Sonunda o güneş artık bizi eskisi kadar yakmıyor en azından, öyle düşünelim. Şimdi yanmak için yapmamız gereken zırhları yaptık. Yalnız şöyle bir olayımız var. Bir de donmamak için yapmamız gereken yün zırhlarımız olacak. Bunların şu an çok bir acelesi olduğunu düşünmüyorum. Mataraları da deriyle yapıyormuşuz. Bu mataralarla beraber de gene suları vesaire taşıyabiliyoruz. Şimdi köyümüze gitmeden önce de ben diyorum ki en azından bir, bir tur daha uçalım ve uçtuğumuz zaman da bulduğumuz bir tanecik madende kendimize birazcık kömür yakıtı almamız lazım. Çünkü kömür harici herhangi bir şeyle pişmiyorlar biliyorsunuz ki. Hatta burada hazır yakalamışken bunları da ver abi benim makası. Şunları bir kırpalım, ben niye az öncekini şamarladıysam. Abicim sen de gel. Oo bir dakika, burada karpuz da varmış. Şu karpuzu da bir indirelim mideye. Bu karpuzlar da bizim birazcık doyurucu besinimiz olur bugünlük. Köyde acaba saman balyası falan var mı? Hiç bakmadım. Yani umarım vardır. Yoksa benim için açlık da büyük bir sıkıntı olmaya başlayacak. Ağaçların altında yaşıyoruz resmen. Şu hale bakar mısınız arkadaşlar ya? Allah'tan şu sarmaşıklar var ki yani güneş falan biraz da olsa etkisini gösteremeden rahat rahat takılabiliyoruz. altı tanecik yünümüzü toplayabildik bile şimdiden. Şöyle elitramızı biz gene bir takalım. Şöyle bir uçuş vakti. Tamamdır. Şuralarda ha tamam, buradaki koyunlarımız zaten bizi bekliyor resmen. Şöyle gel abicim. Evet bu arada yanıyoruz arkadaşlar, fark etmişsinizdir. Hemen böyle durumlarda ısıyı korumak için de tekrardan çıkartacağız üstümüzü ve tekrardan yapraklı atletimizi giyeceğiz. Bunu maalesef ki böyle oynamamız lazım. Diğer türlü gerçekten çok zor olacak. Hem ulaşım açısından hem de sağlık açısından bayağı bir zorlar bizi. En temizi bu şekilde oynamak. Ha, şurada direkt kömürlerimizi bulduk zaten. Gölgede bulmamız da bize gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle donma sorunu yaratıyor. Bu donma sorununu çözmek için de dediğim gibi gene güneş, pardon güneş diyorum. Yünden zırhlarımızı hemencecik hazırlamamız gerekli. Madene vesaire giremiyorum çünkü donuyorum. Donmamı önlememin tek sebebi de yanlış bilmiyorsam Sadece yün zırhlar olur. Onun haricinde de başka bir şey yapabileceğimizi düşünmüyorum. Eğer bu eklenti hakkında bilgisi olan varsa da mutlaka yorumlarda yazsın ki ben de bir sonraki seferde vesaire bunu oynarsam tekrar tekrar sıkıntı yaşamayayım. Bu arada baya baya kömür bulduk. Bunları bulmamız da bizim için baya rahatladı. Şey rahatladı diyorum pardon. Rahatlattırdı bizi. Şuradan bir çıkalım abi gene. Hemen vücut ısımız zaten yavaş yavaş değişir. Şöyle bizim şeyler neredeydi abi şimdi? E hatta biz bir karpuzlarla bir karnımızı doyuralım diyecektim de karpuzlarla karnımız da doymuyor. Birazcık susamış vücut. O suyu da halletmemiz gerekli. Umarım şu su arıtıcısında normal kömürler iş yapıyordur. Bakayım. Evet abi, sadece odun kömürleri yapıyormuş. Arkadaşlar ben gittim kömürleri odun kömürüyle değiştirdim. Yani burada birazcık hile hurda yapmak zorunda kaldık mecburen. Şöyle su arıtıcımıza da suyumuzu koyduk. Bakalım gerçekten iş yapacak mı? Yani umarım yapar. Birkaç tane de arıtıcıya ihtiyacım olur mu hiç bilmiyorum. Artı olarak da bunlar için de toplam birazcık fazla yüne ihtiyacımız olacak. Neyse ki biz birazcık topladık. Şimdiden yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Şöyle hatta üç parça yaptım bile. Şöyle bir çıkartalım abi hemen. Hop şöyle tamamdır. Bunları giydim. Bakın arkadaşlar bu şekilde gözükebiliyorsunuz ve bu şekilde gözüktüğünüzde de sizi baya baya sıcaktan yakıyor gibi bir efekt oluyor. O yüzden çok tavsiye etmiyorum bunu. Arıtılmış su şişemiz şu an var. Ve şöyle suyu içtiğimiz zaman da gayet rahat bir şekilde gördüğünüz gibi su barımızı doldurabiliyoruz. Elimizdeki üç tane demirle bir tane kova yapıp su getirmeyi ben size söyledim. Ve ben o kovayı getirmeyi unuttum. Şimdi tekrardan bir de işsiz gibi o suyu bulmaya gideceğim. Şimdi buraya bir tane düzgün bir alan kurmalıyım ki bu düzgün alandaki su benim için her türlü yeterli olur. Zaten cam şişeyle sular biliyorsunuz ki bitmiyor. Şöyle iki üç tane cam şişe benim için çok çok yeterli olacaktır. Hatta şöyle direkt susamış vücut hemen susadıkça da buraya bir devir daim sistem bile yapabilirim. Hani hunilerle buna bağlarım ve buradan rahat rahat takılabilirim. Şimdi işin daha hoş bir kısmı da arkadaşlar gördüğünüz gibi demirleri toplayıp bir ip ve bir tanecik varille de kendimize yağmur toplayıcısı yapabiliyoruz. Şimdi bizim demir toplamamız gerekli. Demir için de aşağı inmemiz gerekiyor. Bunun için de bir tanecik daha, hatta neredeyse bir iki tane daha koyun bulmamız şart ki şu koyun zırhını bir tamamlayabilelim. Aa derken bir dakika, direkt koyunları bulmamız gerçekten bayağı iyi bir şans oldu. Şöyle ver abicim. İki tane senden çıktı. İki de senden çıktı. Bu yetmez ama. Dört tanesi kesmez bizi. Oo bir dakika, burada da varmış daha. Abicim merhaba. Şu an toplam sekiz tanecik var ve bu sekiz taneyle de herhalde rahat rahat işimizi göreceğiz diye düşünüyorum. Renkleri farklı. Umarım bu craft modunda renkler çok ayırt etmiyordur ki rahat rahat yapabiliriz. Bakayım. Aa tamam, etmiyormuş. Mis gibi valla. Şimdi madene falan inmeye gayet hazır bir hale geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi donma aşamasına geldik. Donma aşamasına geldiğimiz gibi de hemencecik böyle yün postlarımızı giydiğimizde herhangi bir donma sıkıntısı yaşamadan rahat rahat takılabileceğiz. Şöyle ben bir tanecik daha su arıtmasını yapmaya karar verdim. Yalnız bunu yapmamız için de bizim gene birazcık eşyaya ihtiyacımız olacak. Şimdi şöyle bir olayımız var. Bizim birazcık da demire ihtiyacımız olacak. Şimdi az çok zırhlarımız hazır olduğu için ben birazcık uçayım ve bir tanecik mağara bulduğumda videoyu tekrardan devam edelim.
Arkadaşlar ben birazcık seyahate çıktım ve şimdi matara içinde gerekli eşyalarımı topladım. Mataralar nasıl yapılıyormuş şimdi? Kirli su matarası falan diyor. Bunlar nasıl yapılıyor bilmiyorum da boş matara için gerekli derilerim elimde mevcut. Şöyle bir tanecik mataramı yaptım ve birazcık da elimde demir var. Yalnız elimde bir tane bile ip yok. Şimdi sizlerle beraber birazcık ip arayacağız. Örümcekler uğraşırken her şeyim bozuldu. Yani her şeyim bozuldu derken spawn pointlerime kadar gitti ve birazcık uğraştırdılar beni. Tabii siz oraları muhtemelen göremediniz. Tamamdır, şimdi bir tane ipi aldığımıza göre artık yavaştan yağmur toplayıcımızı da yapabiliriz. Yağmur yağdıktan sonra artık kolay kolay sularımızı toplar ve sularımızı da arıttıktan sonra rahat rahat yaşayabiliriz. Şimdi normal suyu içtiğim zaman bana ne katıyor çok merak ediyorum. Mutlaka bana bir dönüşü olacaktır onun. Neyse elimizdeki şimdi şu arıtılmış su şişelerini tutalım. Ve bizim birazcık da oduna ihtiyacımız var. Neyse ki artık sonunda videonun sonuna kadar bekleyip balta yapabildim. Şimdi bu baltayla beraber de hemen bir varil yapacağım. Şöyle abicim nerede bizim odunlar? Heh, tam buradaymış. Şöyle hemen bir tanecik varilimizi hazırlayalım. Şöyle hop, tamam, sen de çektik mi? Mis gibi oldu. Şimdi buraya bir tanecik varil, yanlara ip ve pardon yanlara demir ve üstünecik de ipimizi koyunca artık yağmur toplayıcımız da su arıtıcımız da hazır. Yağmur toplayıcısını bu tarafa koyacağım böyle. Burada da yağmur yağdığı zaman neler oluyormuş sizlerle beraber görmüş olacağız. Şimdi burada da gene eşyalarımızı şöyle birazcık koyalım. Çünkü eşyalarım ve envanterim bayağı bir karıştı. Şimdi şu boş matarayı da bir test etmek istiyorum. Şöyle ne oluyor abi şimdi mesela bu? Bunu da pişirebiliyor muyum ben? Onu merak ettim. Böyle atalım. Aa bir dakika, pişiyor. Sonra ne oluyor? Su matarası mı oluyor? Yoksa arıtılmış matarası yok. Arıtılmış su matarası olarak verecek bana. Bu sanırsam birazcık daha fazla su ihtiyacımızı karşılıyor. Yani en azından öyle düşünüyorum. Şöyle bir içelim abi, hatta bir farkı var mı? Aa evet. Bakın beş tane şişe yerine geçiyormuş. Bu bayağı iyiymiş aslında bizim için. Direkt elimizdeki cam şişeleri de mataraya çevirebilirsek bayağı iyi olurmuş. Şimdi yağmur beklerim. Ancak yağmurun çok yağacağını düşünmüyorum. Hemen şimdi şurada e, nasıl izliyordu? Şöyle hemen bir Wither Rain olarak yapalım. Şöyle yağmurumuz yağsın. Bakalım bu ne işe yarıyor? Hiçbir bilgim yok. Bunun içinden nasıl alınıyor? İnanın onu da bilmiyorum. Şöyle su toplayıcısı iyi hoş geliyor ama yani geldikten sonra ne yapabiliriz ki? Onu bilmiyorum. Ha, acaba elimizdeki boş şeylerle falan mı toplamamız gerekiyor ki? Merak ettim. Şu an yağmurumuz yağıyor sonuçta. Şöyle tıklıyorum, herhangi bir şey olmuyor. E bunu zaten tıkladığımda suyumu içiyorum. E ne oluyor ki bunda? Hmm, düşünelim. Belki de birazcık daha dolması. Eyvah bir dakika, senin burada patlaman lazım sakın. Sen patlama derken tamam. Neyse en azından uzakta patladı birazcık. Şimdi arkadaşlar bu iyi hoş çalışıyor diye düşünüyorum. Ama herhangi bir suyun falan dolduğunu da görmüyorum. Fark ettiğiniz üzere çok bir suyun dolduğunu düşünmüyorum. Arkadaşlar işin çok daha garibi, yağmuru bitirdik. Yalnız yağmur bitmesine rağmen burada bir damla bile su birikmedi. Yalnız anladığım kadarıyla olay şu: cam şişeyle buralara tıkladığımız zaman bakın burada kirli su şişeleri var. Bu kirli su şişelerini de sanırsam yağmur toplayıcılarını elde ediyoruz ve o kirli su şişelerini de arıtma cihazından geçirdikten sonra da rahat rahat artık vücudumuzun su ihtiyacını karşılayabilecek şekle gelip ve artık da herhangi bir şekilde hasar darbe almadan mutlu mesut yaşayabiliyoruz. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağımdan like yapıştırmayı Ve hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun zaman başka görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.